Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Brawl Stars ölü kutular nasıl açılacak, kaç yazabilecek, ne zaman gelecek, her şey burada. Yalnız yirmi bir Ek-, otuz bir Ekim'e kadar onu almamız lazım. Tabi girebilirsem. Hı. Çatlak bayağı büyüdü. Çatlağın gizemi. Bakın arkadaşlar. Çatlak gizemi, her şey bu videoda. Melody. Bakın. Bekle. Ekran görüntüsü alıp göstereceğim size. Hadi ya. Shelly'yi al. Yes, çektim. Evet arkadaşlar. Şurayı benzettiniz mi? Bakın. Şuradaki kitaba ne kadar çok benziyor. Bakın zincirler falan var. Bir de şuna bakın. Şu, şu zincirler, kitaptaki görüntü, her şey burada. Ve şöyle nasıl açılacağını da göstereyim. Haber sitesine girelim. Bu B Brawl Stars gizli kitaptaki hmm, evet arkadaşlar, şöyle bir konu var. Brawl Stars kapanabilir. Şöyle bir de Q R kod var.
Şu yüzden Brawl Stars kapanabilir. Şu Edgar'da annesinden babasından uzaklaştığı için biz de öyle uzaklaşacakmışız da o yüzden Brawl Stars kapanabilir. Ben şöyle gö- göstereyim. Neyse, en son ne yapıyorduk? Brawl Stars'ın nasıl açıldığına bakıyorduk. Onu
Hypercharge Star Drop.
Yeah! The Brawl Stars World Finals are almost here.
By logging in with your Supercell I D to event dot brawl stars dot com, you'll be able to earn points to get rewards.
In fact, you can log in today to get this Spike Champion pin
So how do you get these awesome rewards?
by predicting the future. We have to nerf Juju.
Anyway, before each match day, you will need to predict who will win each game.
And for each
ne dediğinden anlamadım. Ama sıradaki sıradaki güncellemede bakın bu olacak, sonra bu olacak, bu olacak, bu olacak. Ekran görüntüleri bu. Ve şuradaki gizli Q R kodda onu tarayacağız birazdan en son. Ve şuradaki mesajda gizli bir şey var. Onu diğer başkalarının videosundan izleyerek görebilirsiniz. Ve dediğim market burası. Dediğim market burası ve daha daha iyi görmeniz için şöyle düzenle, bulanıklığı gider. Dinamik. Şöyle mi daha iyi, böyle mi? Tamam.
Bu daha iyi. Bakın buradaki markette sıradaki güncellemelerde mesela bir şeyler gelebilir. Bakın o kitabı burada görmüyor muyuz? Ve Spike burada öldürülmüş. Burası bir mağaza olduğu bir belli. Her yerde bu arada şu fotoğraf var. Çünkü bakın beş yüz doksan dokuz T L tutmuş. Evet. Şu Q R kodu okutacaktık en son. Son bir aşamamız kaldı zaten.
This is the Dead Game Community Event.
Bunu zaten izlemişsinizdir. Arkadaşlar bir türlü bulamadım. Bilenleriniz vardır. İyi ki şu bir Q R kodu okutalım. Nerede Q R kod? Heh. Bekleyin. Evet, telefonumuzu aldık. Şimdi okutacağız. Okursa tabii. Okudu. Tarayıcı da aç diyorum. Ödül diyor. Şöyle. Ödül diyor arkadaşlar.
Şunu nasıl göstereyim? Şöyle ödülü alın diyor. Bastım. Ne geldiğini ben size sonra göstereceğim. Arkadaşlar yemin ederim şaka değil. Hiper şarj. Yemin ederim şaka değil. Neredesin? Kamera açacağım. Bakın hatta ne diyor? Hediye çeki başarıyla alındı. Ee, hemen arkadaşlar siz de alın. Bakın bu ilerleyen zamanlarda gidebilir. Hemen siz de